Biraz da senin huzurun kaçsın Hediye Hanım. Kocamın peşinden koşmak neymiş gör.
Çalmamıştır herhalde.
Hediye! Hediye! Neredesin? Neredesin Hediye?
Cengiz bu ne hal ya?
Ne oldu? Beğenemedin mi? Biz sana kendimizi beğendiremedik ya la. Tabii. Sana Tarık gibi şekilli şüküllü lazım. Ne yapacağım benim gibi örtü değil mi?
O ne demek ya? Ne demek istiyorsun sen?
Tabii. Bana bak. Ben parayı ütüldü benim mekana gideceğim. Bana oraya parayı.
Aman Cengiz ya! Gir içeri, gir! Cengiz, parayı sen mi aldın? Aidat ödeyeceğim bugün, başka param yok.
Bana lazım. Hem senin bir sürü zengin arkadaşın var ya, ne olacak? Bulursun parayı.
O ne demek ya? Şu 3 kuruş para için saatlerce temizlik yapıyorum ben, haberin var mı? Ne demek zengin arkadaş?
Sen daha iyi bilirsin.
Bana bak, parayı ver yoksa kötü olacak ha.
Hayırdır, ne oluyor? Tehdit mi ediyorsun sen beni? Gene dilin uzadı. Bana bak. Kimden peydahladığın belli olmayan bebenle geldin kapıma, yıllarca kahrınızı çektim. İt gibi çalıştım. Azıcık da siz çalışın ben yiyeyim. Ne olacak?
Bu ne ya? Sırrını biliyorum Hediye. Kaderin artık elimde. Allah Allah.
Kim yazmış olabilir bunu? Kim bıraktı kapıma?
Şu yemeğin tuzunu ayarlamayı da bir türlü öğrenemedin ha. Tarık Bey tuzsuz seviyor herhalde, ondan alıştı. Ne oldu? Beğenemedin mi? Biz sana kendimizi beğendiremedik ya la. Tabii. Sana Tarık gibi şekilli şüküllü lazım. Ne yapacağım benim gibi ötü değil mi?
Cengiz olabilir mi? Cengiz mi yazdı? Yoksa Tarık mı öğrendi? Allah'ım ne yapacağım ben?
Tarık'cığım, kahve yaptım sana.
Teşekkür ederim.
Bugün okula gitmeyeceksin galiba. Seninle şöyle bir şeyler yapsak ha. Güzel bir şeyler.
Çalışmam lazım Sibel.
İyi tamam, kolay gelsin. Hediye yüzünden. Ben ona gösteririm. Onu mahvetmenin zamanı geldi.
Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor.
Allah cezanı versin Cengiz. Sen yazdın bu notu biliyorum. Sırrının ortaya çıkmasını istemiyorsan Mühye'deki ağaçlık alana gel. Yoksa herkes öğrenir. Geldim işte, ne konuşacaksın?
Aslım benim kızım mı?
Yoksa Aslım'ın babasının Tarık olduğunu öğrendim. Cengiz.
Hah, Mehmet abi, Cengiz'i gördün mü?
Yok yenge. Mühye tarafına gidecekti. İşi varmış. Para lazım falan diyordu.
Tamam abi, sağ ol.
Sen de sağ ol.
Sensin bu Cengiz. Görürsün şimdi sen. Cengiz! Sensin biliyorum, çık ortaya! Ya yeter artık, neredesin? Çık ortaya! Cengiz! Yeter artık ya, yeter! Yeter! İstiyorsan çık herkese söyle, umurumda bile değil. Çık ortaya dedim sana, Aslım'ın babasız olduğunu herkese söyle. Duyuyor musun beni Cengiz? Mahvettin beni. Yıllardır her Allah'ın günü öldürdün sen beni. Çık ortaya, herkese söyle de bir kere öleyim, yeter. Yeter artık, söyle. Aslım benim kızım değildi. Evlendiğimizde Hediye zaten hamileydi de. Söyle. Aslım benim kızım değildi. Umurumda değil.
Aslım? Aslım kimin kızı?